Merhaba arkadaşlar, bugün Bosch kurutma makinesini tanıtacağım size. 10 kilo A66 282 elektrikle çalışıyor bu arada. 64 desibel var. 10 kilo dediğim gibi 270 süre var. Su yeri var. Arkadaşlar bunu su olduğu zaman boşaltmanız gerekiyor böyle su tankını arkadaşlar. Boşaltmanız gerekiyor. Her kurutmada bir şu filtreyi temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu filtreleri temizlemeniz gerekiyor ki kurutma makinesi nefes alsın. Şu ikinci filtreyi de temizleyeceksiniz. Temizledikten sonra yıkayacaksınız. Zaten bu da gösteriyor falan diyebilirim size. Aha işte. Yıkayabilirsiniz. Böylelikle bu filtreleri yıkayıp kurutmazsanız, buraya koyarsanız vallahi kurutma makineniz bozulur. O zaman da masraf açmış olursunuz. Olmaz. Kazan detayı böyle. Kazan böyle. Çelik. Kapak tasarımı böyle. Şimdi burada şey var. Böyle bir şey. Oraya da göstereceğim şimdi. Şöyle. Bak bu da filtre var. Böyle. Bunu yıkayabilirsiniz. Şunu elinizle temizlemeyin. Süpürgenin fırçasıyla bir güzel temizleyin ki oradaki toz falan kıl kalmasın. Olmadı şöyle yapabilirsiniz. Servis buraya açar, temizler. Komple bakımını unutmayın arkadaşlar. Unutmayacaksınız. Bu arada her gün kullanıyorsanız da oraya şey yapacaksınız. Şimdi programlarına gelelim. Pamuklu, Pamuklu, Eko, sentetikler, mis, narin, havalandırma, süreli program, kurutma, süreli program, yünlüler, filan, Süper kısa havlu, spor giysileri, kuş tüyü, yorgan, gömlek. Şurada da tam orta kapalı demek. Şimdi ütü kurulu gu yani ütü kurulu, dolap kuruluğumuz var. Dolap kurulu böyle çamaşır falan diyebilirim. E, set ve kuruluk hassas var, yani daha yavaş döndürecek kazanı. Yanlış bilmiyorsam. Kurutma makinelerinde, çamaşır makinelerinde genelde böyle oluyor. Kırışıklık önleme, yani çamaşır kurutma makinesinde kazanda çamaşırlarınız karışır birbirine, o karışıklık önleme için yarım yük var. Bitiş erteleme, yani 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat yapıyorsunuz. Buradan başlatı basıyorsunuz. Ondan sonra birkaç saniye bekliyor. Sonra taşmaya başlıyor. Arkadaşlar bir de sessiz var. Galiba sessiz taşıyor bu. 64 ses var. Buradan da başlatmaya basıyorsunuz. Böyle çocuk kilidi istiyorsanız şurada görüyorsunuz kilit var. Buraya basıyorsunuz 3 saniye. Sonra ekranda çocuk kilidi var. Olduktan sonra istese de şey yapamıyor. Kurcalayamıyor. Böyle bir kurutma makinesi. Şöyle fiyatını göstereyim. Evet. Şöyle siz bakın arkadaşlar. Önünde böyle. Arkadaşlar. Bu arada şöyle de göstereyim. Almak isteyenler olur belki. Olur belki. Yani illa olacaktır. 10 kilo dediğim gibi. Bundan başlatıyorsunuz. Alacaksınız. Yani öyle. Programları da çok zaten çok kolay. Çocuk oyuncağı gibi. Şöyle bir şey anlatacağım bir de. Kurutma makinelerinde bir şey fark etmişsinizdir. Şu Hortum var ya, bu gider. Yani bu gideri bağladığınız zaman kurutma makinesine burası iptal oluyor. Yani gidere şey yapıyor. Suyu atıyor. Siz de buna uğraşmıyorsunuz. O yüzden bu giderleri koyuyorlar. Zaten burada işaretler var arkadaşlar. Böyle. Şöyle işaretleri şey yaparsınız, takip edersiniz iyi olur. Servis size sorar büyük ihtimal. Yani şöyle de göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse, bugünkü videomuz sona almıştır. Abone olmayı, yorum yazmayı, videomu abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz yeni videolarda arkadaşlar. Bay bay.